Ya öncelikle iyi bir takımımız var. Çok genç bir takımımız var. Her hafta gelişen, üstüne katan, daha iyi oynamaya çalışan, futbolun doğrularını yapmaya çalışan bir takımımız var. E, gol yollarında hani dediğiniz gibi gol kaçırmamız, yani gol kaçırdığımız gözüküyor ama yani önemli olan o pozisyonlara girebilmek. Çünkü yani her maç kaçırmayacağız sonuçta. Atacağız yani bunları. İnşallah bu e, gol yollarındaki sorun dediğiniz şeyi de Denizli maçında e, bol gol atarak çözmüş oluruz. E, ama dediğim gibi yani e, oyun olarak baktığımızda çok gelişen, kendini geliştiren, takımı geliştiren bir Boluspor var. E, yani biz e, kendimize güveniyoruz. Yani maçlara iyi hazırlanıyoruz. Analiz olarak karşı takımı, kendi takımımızı ve her maç daha iyi olmaya çalışıyoruz. E, bir de genç oyuncuların da gelişimiyle beraber çok daha iyi yerlere geleceğimizi düşünüyorum. İşte ilk amacımız Denizlispor maçı. Denizlispor maçını kazanıp e, milli araya moralli girmek istiyoruz.
Uh, football is ups and downs. Sometimes you will score, sometimes you will not. Football is like this. In my opinion, I think that we have a good team. We try every time, even if we lose, even if we draw, even if we win, we try every time to give hundred percent. Now is uh, one game at home. I hope we have all the support of our fans and to win this game.
Ee, öncelikle Eray'a yöneltilen soruyu yönelttim kendisine. Ee, bence <clears throat> takımın gol yollarında herhangi bir sorun yok. Biz her maçta e, yüzde yüzümüzü elimizden geleni veriyoruz. Futbolda bu iniş çıkışlar olabiliyor. Ee, biz dediğim gibi her maçta elimizden geleni yapıyoruz. Ee, yine evimizde bir maç oynayacağız bu hafta. Ee, taraftarımızdan e, bütün desteklerini bekliyoruz onların da. E, ve e, bu şekilde maçı kazanmak istiyoruz.
I think it's very interesting league. You know, it's very tough league. When I, I see here uh, that uh, you must be concentrated in every game, because even in every game you can lose, and uh, if you are very much concentrated, you, you can win every game, you know. So small details make the difference. So I think it's very interesting league. As uh, for me, it's the beginning because it's the first uh, six matches, but I think I think it's a very, very good league.
E, lig çok enteresan ve aynı zamanda sert bir lig. E, her takım, her takımın her takımı yenebileceği bir lig. O yüzden her maçı yüzde yüz konsantre bir şekilde oynamanız gerekiyor. Benim için de e, yeni bir lig. İlk altı maçımı oynadım. Ama e, benim düşüncem lig gerçekten iyi bir lig.